Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Hava Saldırısı birden fazla bölümünün ikinci yarısını çekeceğim. Yani okuyacağım. Başlayalım. Hawk derin bir nefes alıp olduğu yerde yuvarlandı. "Sarhoş olmuş," diye bağırdı Harry. Hawk gözleri kayarak Harry'e baktı ve ağzını kocaman açıp esnedi. Nefesinden gelen ani bir şarap kokusu çocukların suratına çarpıverdi. Sonra Hawk yeniden derin bir nefes alıp derin bir uykuya daldı. "Olan oldu," dedi Hawk Harry. "Şimdi onu taşımak zorunda kalacağım." Kollarını Hawk'ın göğsüne dolayıp ayağa kalktı. Köpeğin ağırlığıyla dengesini kaybetti. Hawk o kadar uzundu ki arka bacakları yerde sürünüyordu. Burnu Harry'nin çenesinin altına girmiş, ön ayakları da sıkışmıştı. Jack kıkırdadı. Harry tünelin duvarlarına çarparak yürüyordu. "Başka bir şey düşünmemeliyiz," diye soludu. Başka bir şey düşünmeliyiz diye soludu. "Farkındayım. Gel. Sedye gibi taşınalım," diye önerdi Jack. Ceketlerini çıkartıp kollarını birbirlerine bağladılar. Bir çeşit yatak yapmaya çalışmışlardı. Harry Hawk'ı burada yuvarladı. Ceketlerini tutup beraberce ayağa kalktılar. Sedyelerinin ortası biraz sarkıyordu ama idare ederdi. Ayakları kenarlardan sarkmış sallanıyordu diye güldü Jack. "Umurumda değil ki," dedi Harry. Haydi tekrar yürümeye koyuldular ama Hawk o kadar ağırdı ki sık sık durup dinlenmek zorunda kalmışlardı. Jack Harry'den bir yaş küçüktü. Dolayısıyla çok da güçlü değildi. "Çıkışa saatlerce ulaşamayacağız," dedi. "Bahse girerim evde başımız derde girecek." "Bence şu anda zaten dertte," dedi Harry kısık sesle. "Benim gördüğümü sen de görüyor musun?" Jack gürledi. "Yo, hayır, buna inanmıyorum. Yine mi?" Çocuklar korkuyla kalakaldılar. Önlerindeki tünelin çökmüş olduğunu gördüler.
İlerleyecek bir yol yoktu. "Çok korkuyorum, Harry," diye fısıldadı Jack. Sesi titriyordu. "Düşünmem gerek," dedi Harry. Korktuğunu belli etmemeye çalışıyordu. "Düşünmeliyim. Hawk'ı biraz yere bırak, piller bitmesin diye el fenerlerini de kapat. Burada karanlıkta durmamalıyız," diye yalvardı Joe. Neredeyse ağlayacaktı. Fakat cesur bir şekilde ağabeyinin söylediklerini yaptı. İki çocuk da birdenbire nefeslerini dinleyerek karanlık tünelde öylece duruyordu. Belki de bir dakika kadar dikildikten sonra bu Jack 10 dakika gibi uzun gelmişti. Harry birden bağırdı. "Işık orada, bir ışık var." Jack'in kolunu dürttü. "Orada ışık var, görüyor musun?" Jack karanlığa baktı. Önlerindeki moloz yığınının arasında iplik gibi süzülen incecik bir şey görebildi. Tekrar el fenerlerini yakıp birbirlerine sırıttılar. "Haydi gidelim." Hawk'ı güvenli bir mesafeye kadar sürükleyip önlerini kapatan pisliği temizliğe koydular. Yıkılmış tuğla parçalarını çılgın gibi temizliyor, moloz yığınlarını alıp yan taraflara koyarak yolu açmaya çalışıyordu. Sonunda minik bir delik açıp arasından gelen ay ışığını görebilmişlerdi. "Evet," diye haykırdı Harry. "Neredeyse vardık. Devam et, devam et." Çocukların ikisi de eforlarını arttırıp oflaya puflaya, öksüre tıksıra kolları ağrıyana kadar deliği içinden geçecekleri şekilde büyüttüler. "Tamam, yeterince büyük oldu," dedi Harry. "Oh!" Yüzündeki terleri silip Hawk'a baktı. Köpek hala derin bir uykudaydı. O kalkana kadar saatler geçer. "Önce sen çık Jack. Sonra da ben. Hawk'ı iterim. Sen de çekersin." Jack delikten içeri girip karşıya geçti. Harry karşı taraftan kendisine bakan Jack'in solgun yüzünü görebiliyordu. "Harry," diye tısladı Jack. "Burası hiç hoşuna gitmeyecek."
"Ne?" diye bağırdı Harry. Gene ne oldu? Hawk'ı deliğe sokmaya çalışıyordu. Bu hiç de kolay değildi. Hawk'ın o kadar çok ayağı vardı ki Harry hiç bu kadar çok patiyi bir arada görmemişti. Her hareket edişinde Hawk gürültüyle horluyor ve Harry'nin yüzüne olanca tozu üflüyordu. Ona çıkartana kadar Jack'in de homurdanmalarını duyabiliyordu. "Kapa çeneni Jack, tasmasını tut ve çek." Hawk birden kayboldu. Harry de tam zamanında peşinden gitti. Yuvarlanarak karşıya geçerken arkasından bir sürü tuğla çökmüştü. Artık geriye dönüş yoktu. Harry üzerindeki tozları silkeledi. Gördüğü şey midesinin korkuyla kasılmasına sebep olmuştu. "Hayır!" diye fısıldadı. Sesi titredi. "Bu o bomba. Depoda gördüğümüz bomba. Bu gerçek olamaz." Ama gerçekti. Hem de hiç hata yoktu. Korkunç figür tam tepelerinde dikiliyordu. Metal kaplaması ay ışığında parlıyordu. Neredeyse ona uzanıp dokunabilirlerdi. Bombayla yüz yüze gelmişlerdi. Evet arkadaşlar, birden fazla bölümü bitti. Herkese bay bay.